Şimdi Trabzon'a uzanalım ve Yunus Emre Sel'den Trabzonspor Kasımpaşa maçı öncesinde son gelişmeleri dinleyelim.
Teşekkürler Onur Yıldız ve konuklarınıza iyi yayınlar dileyelim. Trabzon'da açık ama soğuk ve rüzgarlı bir hava var, onu belirtelim. Maç saatinde hava sıcaklığının biraz daha düşmesi bekleniyor. Taraftarların çok yoğun bir ilgisinin olduğunu söyleyemeyiz maça. Ee, son haftalarda alınan sonuçlar ve hafta içi karşılaşmasının olmasının da etkisiyle bugün e, tribünlerin tamamen dolması beklenmiyor. Trabzonspor cephesinde çok sayıda eksik var bu karşılaşma öncesi. Bu arada tam biz yayına başlarken stadyumda da ses deneme provaları da başladı. Belki yayına o sesler de gelebilir. Ama bir olumlu gelişme yaşandı Trabzonspor adına. Trezeguet'in formasını giydiği Mısır Afrika Kupası'nda Demokratik Kongo Cumhuriyeti'ne elendi ve Trezeguet bir iki gün içerisinde Trabzon'a dönecek ve en azından bu maçta olmasa da Beşiktaş maçında sahada olabilecek. Yine Nicolas Pepe'nin formasını giydiği Fil Dişi Sahilleri milli takımının durumu da bu akşam netlik kazanacak ama Paul Onuachu Afrika Kupası'nda yoluna devam ediyor. Yine Trabzonspor'da Abdülkadir Ömür ve Umut Bozok kadro dışı. Bu süreç devam ediyor. Aynı zamanda Abdülkadir Ömür transferi için Hull City Kulübü ile de temaslar devam ediyor. Acun Ilıcalı bu konuda bir açıklama yaptı. Henüz imzaları atmadık ama süreç şu an itibariyle olumlu devam ediyor dedi. İngiltere'de transfer sezonu bir Şubat itibariyle sona eriyor. Dolayısıyla birkaç gün içerisinde bu transferin e, olumlu ya da olumsuz bir şekilde kesin olarak sonuçlanmasını beklediğimizi belirtelim. Trabzonspor'da bu maç öncesi Mislav Orsic'in sakatlığı bulunuyor. Denswil uzun süreli sakatlıktan sonra ilk kez dün kramponlarını giyerek saha çalışmasına başladı. Ancak uzun süreli bir sakatlık olduğu için bugün ilk on birde maça başlamasını e, beklemediğimizi belirtelim. Yine Umut Bozok da kadro dışı olduğu için bugünkü karşılaşmada forma giyemeyecek. Teknik direktör Abdullah Avcı'nın bu kadar eksikte sahaya şöyle bir muhtemel on birle çıkmasını bekliyoruz. Kalede Uğurcan Çakır, savunmanın sağında Mehmetcan, stoperde Maria Fernandez ikilisini bekliyoruz. Sol bekte Eren Elmalı, orta sahada Berat, Batista Mendy, Bardi üçlüsü. Ama burada Umut Güneş'i de tercih edebilir Abdullah Avcı. Belki orta saha güvenliğini biraz daha ön plana çıkarması için. Sağ kanatta Edin Visca, solda Fontas, ileride de Enis Destan'ı bekliyoruz. Sadece şu detayı da paylaşalım. Ee, aynı zamanda sol bek olan Eren Elmalı'nın da son maçtan bir darbeye bağlı ağrıları var. Onun durumu henüz netlik kazanmadı. İlerleyen saat dilimlerinde Eren Elmalı'nın durumu da netlik kazanırsa onunla ilgili de sizle bilgi paylaşmış olacağız. Ama Trabzonspor için tabii ki son iki maçta alınan mağlubiyet sonrası bu karşılaşmanın önemi daha da arttı. Çünkü üçüncülük konumundaki koltuğunu daha da sağlamlaştırmak istiyor Bordo Mavili takım. Konuk ekip Kasımpaşa'da Sami Uğurlu yönetiminde inişli çıkışlı bir grafik sergiliyor. Onlar da son dört maçın üçünde sahadan mağlubiyetle ayrıldı. Dolayısıyla Trabzonspor karşısında puan ya da puanlar almak için sahaya çıkacaklar. Onlarda da çok sayıda eksik olduğunu da belirtmekte fayda var. Biz gün içerisinde ilerleyen saatlerde gelişmeler oldukça tekrar Trabzon'dan aktarmaya devam edeceğiz. Ama sözü şimdilik size bırakalım.
Yunus Emre Sel'e de çok çok teşekkür ediyoruz. Trabzonspor Kasımpaşa maçı öncesinde detayları aldık. Tabii Trabzonspor da Beşiktaş'ta oynayacak önümüzdeki hafta. E, o maç öncesi Beşiktaş moralsiz, Trabzonspor moral arıyor.
Evet.
Şimdi e, bir Galatasaray'la başlayalım. Muhtemel on biri bir kez daha ekrana e, getirirken yönetmenimiz e, Adana Demirspor'da Badou Ndiaye ile yollar ayrıldı. E, Adana Demirspor'da ne derler? Yaprak dökümü adeta devam ediyor diyebiliriz. Evet, Galatasaray'da kalede Muslera var. Sağ bekte Barış. Her zaman alıştığımız gibi Emre Kaplan da söyledi ya, ağız alışkanlığı boya diyesi geliyor insanın. Barış sol bekte Kaan. Ee, tam tersi de belki maç içinde değişebilir, olabilir.
Olur, evet.
Sanchez, Nelson stoperler. Abdülkerim e, sakat. Kerem Demirbay, Torreira, Mertens orta sahası. İleride Zaha, Kerem Aktürkoğlu ve Icardi şeklinde. Ee, Mahmut Hocama sorayım, teknik direktör gözüyle şimdi Galatasaray'ın sağ beki gitti. Sol beki Angelino Roma'ya gitti. Havalimanına indi bugün, görüntüler de düştü. Onu da veririz birazdan. Ee, ne olacak? Galatasaray'ın mutlaka takviye yapması lazım değil mi? <laughs> Asinyon haberini vermişti ilk Cuma akşamı Zeki Uzundurukan.
Evet, beraberdik.
Çok konuşuldu ama galiba bekleniyor onun içinde. Şu anda e, bir sağ bek sol bek sıkıntısı var.
Ya şu anda bu şekilde götürebiliyorsunuz. Büyük olasılıkla da kadro bu şekilde çıkar. Yani e, Barış'ı her türlü düşünüyorsunuz ama bir de kendi ayağınızda oynadığınız takımlara karşı e, sadece pozisyon bilgisinden yakabilir sizi. Öbür türlü süratinden, hırçınlığından bir lafımız yok. Ama yetmiyor. Mesela bir Kaan'ın pozisyon bilgisi var ama e, bir boya gibi değil. Barış'tan da bir boya etkisini alamazsınız. Ama <clears throat> elinizde şu anda bu. E, bunlar mutlaka e, planları vardır. E, giderken bunlar satılırken bu oyuncular haliyle bir e, elinizde iki tane, üç tane o mevkilere oyuncular mutlaka vardır. Zaten normaline bakarsınız her mevkinin, yani minimumdan bahsedeyim, maksimumu çok fazla olur. Beşer tane sizin portföyünüzde olması lazım. Hani on, on beş falan değil. Onlar çok abartılı, afaki olur. Dağılırsınız orada. Önemli olan beş tane. Sağ bek mi? beş tane sağ bek vardır. İşte bir tane satıyorum on milyondur, öbürü şu kadar. Öyle gider aşağı doğru. Birisi kısa vadedir, birisi uzun vadedir, birisi orta vadedir. Ona göre ayarlamalarınızı yapar. Transfer zaten budur e, sıralamalarınızda. Mutlaka ellerinde vardır. Gerek scout ekibin olsun, gerek e, menajerlerin sundukları. E, zaten işler böyle gidiyor. Sadece bizde değil, bütün dünyada da menajerler de bu işin içinde. Bunlar da bu işin bir parçası. E, onlarla beraber çalışıyorsunuz. Scout ekipleriniz de aynı şekilde.
Yani bu maçları geçersiniz de e, ama ilerleyen zamanlarda ne kadar sizi e, zorlayabilir, ne kadar da onu bilemiyoruz. Çünkü maalesef e, hep söylüyoruz yani iki tane, üç tane ya da maksimum dört tane takım sizi eşit seviyede oynayabiliyorlar. Ligimiz bu sezon böyle. E, öyle olduğu için de e, işte Barış'tan istifade edebiliyorsunuz. Kaan zaten söylemeye gerek yok. O pozisyonda bekte oynama pozisyonu bilen bir oyuncu. Yani e, bugünkü maçtan yola çıkacağız tabii. Bir zorluk fazla yaşayacaklarını tahmin etmiyorum ama her maçın da kendine göre bir sıkıntıları var yani.
Evet. Şimdi Mahmut Hocam önemli bir şey söyledi. Ee, daha üst düzey bir lig olsa böyle idare ederek onu sağa koy, öbürünü sola koy diye idare ederek gitmek biraz zor olurdu ama biraz ligin kalitesi sebebiyle de idare evet. ediliyor herhalde, değil mi Zeki Uzundur?
Yani bu savunma dörtlüsü geçen yıl olmayan bir dörtlü. Yani sol bekinden sağ bekine stoper hattına kadar.
Evet.
Burada en çok zorlanacak olan Muslera olur. Çünkü önündeki oyuncularla oynama alışkanlığı yok.
Doğru.
Yani Abdülkerim Bardakçı savunmanın lideriydi. O olmayınca mecburen bocalarlar. Ee, ben yine de hani ne olursa olsun e, bu kadar savunma kurgusunun değiştirme, değişmesi Galatasaray adına e, sıkıntı olabilir. Yani e, özellikle kontra ataklarda e, savunma paylaşımı, birlikte oynama alışkanlığı, Barış Alper'in e, sağ bek pozisyonda orada bir ezber vardı sonuçta. Şaseboy e, her zaman orada e, bir sigortaydı. E, diğer taraftan e, Kaan tamam her mevkide oynuyor ama asıl mevkisi e, sol bek değil.
Değil.
Yani baktığında tamam e, Davinson Sanchez bile hata yapıyor oyun içinde. Yani e, hiç e, stoperlerin hepsini toplasan Nelson da dahil Abdülkerim Bardakçı etmiyor. Orada e, baskılı bir oyun oynarsa eğer Gaziantepspor belli olmaz yani Şumudika'nın takımı deli dolu futbol oynayan bir takım.